Marakeş şehrinde bulunan Jemaa el Fna, bitmeyen etkinlikleri ve egzotik havasıyla Fas'ın en hareketli meydanıdır. Bu meydan tarihsel dokusunu kısmen korur ve günümüzde kültür turizminin önemli merkezlerinden biridir. on birinci yüzyıldan beri meydanın demirbaşlarından olan sokak sanatçıları varlıklarını sürdürürken birkaç on yıl öncesine kadar meydan günlük gıda pazarı olarak kullanılıyordu. Uykusuz meydan Jemaa el Fna tam bir renk cümbüşüdür. Gündüzleri sadece bir meydan görüntüsü sunmasına rağmen geceleri tam anlamıyla festival yeri gibidir. Meydanda Arap müzikleri eşliğinde tarot falı bakanlar, kına yapanlar, tiyatro gösterileri düzenleyenler, akrobatlar, hikaye anlatıcıları, yılan ve maymun oynatıcıları Marakeş gecelerini hareketlendirir. Bu hengamenin içinde sokak ortasında diş çekenleri görmek bile mümkündür. Meydanın etrafındaki dar sokaklar kaybolmaya oldukça müsaitken bu sokaklarda kumaş ve halı dükkanları, renk renk baharatçılar boy gösterir. Her ne kadar Jemaa el Fna'ya karmaşa hakim olsa da meydandaki atmosfer insanı büyüler ve mistik bir masalın içindeymiş gibi hissettirir. Kalabalığın çoğunu yerel halk oluştursa da gelen turistler hem meydanın havasını değiştirir hem de nakit akışına yarar sağlar. iki bin bir yılında UNESCO efsaneleri ve sözlü tarihi canlı tuttuğu için Jemaa el Fna'yı Dünya Mirası başyapıtı seçmiştir.